Her gün, hatta her saniye milyonlarca tweet atılıyor. Ve hepsi ama hepsi tek bir şeyin peşinde. Sizin dikkatiniz. Tabi bu kadar dijital gürültünün içinde kendi sesinizi duyurmak da neredeyse imkansızlaşıyor. Peki ya bu yarışı kazanmanın diyelim ki bir kısa yolu olsaydı? Gelin bugün Twitter'da popülerliğin bedeli neymiş ve bu popülerlik nasıl satın alınabiliyormuş birlikte inceleyelim.
İşte bu soru bugünlerde hepimizin aklını kurcalıyor aslında. Etkileşimin adeta bir para birimine dönüştüğü bu dünyada popülerlik artık sadece sabırla organik bir şekilde kazanılan bir şey mi? Yoksa bildiğiniz market rafından alır gibi satın alabileceğiniz bir meta mı oldu?
Bu hissi eminim birçoğumuz çok iyi biliyoruz. Hani saatlerinizi, emeğinizi verirsiniz, ortaya harika bir içerik çıkarırsınız ama o içerik dijital bir boşlukta sessizce kaybolur gider. İşte bu bölümde tam da bu can sıkıcı soruna sunulan çok ilginç bir çözümü masaya yatırıyoruz.
Evet, yanlış duymadınız. Görünürlük için kurulmuş bildiğiniz bir pazar yeri. İnternette öyle servisler var ki tweetlerinizdeki bağlantılara, görsellere, yani kısacası etkileşime yol açacak her şeye tıklama satın alabileceğinizi vaat ediyorlar. Hadi gelin bu servislerin tam olarak ne olduğuna biraz daha yakından bakalım.
Kaynak materyaldeki tanım aslında oldukça basit. Yani temel olarak paylaşımlarınız daha fazla kişi tarafından görülsün ve tıklansın diye bir bedel ödüyorsunuz. Bu da ne demek? Yönlendirdiğiniz web sitesi, ürün ya da kampanya için anında bir trafik patlaması demek olabilir.
İyi ama bu dijital görünürlüğün maliyeti ne kadar? İşte bu tablodaki rakamlar hizmetin aslında ne kadar ulaşılabilir olduğunu gösteriyor. Bakın, 100 tıklama için sadece 1 lira gibi sembolik bir rakamdan bahsediyoruz. Hatta 100 bin tıklama için bile ödemeniz gereken tutar yaklaşık 530 lira. Rakamlar bu hizmeti ilk bakışta bayağı cazip kılıyor, değil mi?
Fiyatları gördük, oldukça makul görünüyor. Peki bu paranın karşılığında bize tam olarak ne vaat ediyorlar? Gelin şimdi bu hizmetin sunduğu garantileri inceleyerek sorunun cevabını bulalım.
Şimdi bu slaytta gerçekten ilginç olan şey vaatlerin ne kadar iddialı olduğu. Tamamen Türk kullanıcılardan tıklama, anında teslimat ve belki de en önemlisi hesabınızın şifresini kesinlikle istemiyorlar. Özellikle bu son madde güvenliği ön planda tuttukları izlenimini vererek kullanıcıyı bir nebze olsun rahatlatmayı amaçlıyor gibi.
Tabii ki potansiyel bir müşteri için en kritik sorulardan biri de bu. Sonuçları ne zaman görmeye başlarım? Günümüz dünyasında kimsenin beklemeye vakti yok. Herkes anında bir etki görmek istiyor.
Cevapları da oldukça net. Hız. Siparişinizi verdikten sonra neredeyse bir kahve molası süresinde tweetlerinizin tıklanmaya başlaması vaadi var. Bu da tabii ki özellikle acil kampanyalar veya önemli duyurular için bu hizmeti çok çekici kılan ana faktörlerden biri.
Buraya kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Yani hızlı, ucuz ve iddialı. Ama şimdi incelememizin en can alıcı noktasına geliyoruz. Çünkü şaşırtıcı bir şekilde kaynak metin bu yöntemin hem avantajlarını hem de dezavantajlarını kendisi masaya yatırıyor.
Ve bu tablo durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Bir tarafta hızlı sonuçlar ve artan görünürlük gibi tatlı vaatler var, diğer tarafta ise bunun sadece kısa vadeli bir müdahale olduğu ve organik büyümenin yerini asla tam olarak tutamayacağı dürüstçe kabul ediliyor. Yani altını çizmemiz gereken en önemli nokta şu, bu bir sihirli değnek değil. Doğrudan kaynak metinden gelen bu alıntı bence her şeyi özetliyor. Yani hizmeti sunanlar bile rakamların ötesinde bir şeyin, yani gerçek ve anlamlı bir bağ kurmanın önemini vurguluyorlar. Sanki bize sadece sayılara odaklanmak bir tuzak olabilir diye fısıldıyorlar.
Ve elbette akıllardaki o en büyük soruya geliyoruz. Bütün bu işlemler Twitter'ın kurallarını ihlal ediyor mu? Hesabımın askıya alınmasına ya da daha kötüsü kapatılmasına neden olabilir mi? Bu herkesin bilmek istediği en kritik detay. Kaynağın sıkça sorulan sorular bölümünde bu endişe doğrudan ele alınmış, kullanıcıların aklındaki en temel korkuyu kendileri gündeme getirerek bir cevap sunmaya çalışmışlar. Verdikleri cevap son derece net ve kendinden emin. Müşterilerine diyorlar ki, merak etmeyin, sistemimiz Twitter kurallarıyla tamamen uyumlu ve hesabınız için hiçbir risk taşımıyor. Bu da şüphesiz birçok kullanıcı için rahatlatıcı bir cevap.
İşte tam da burada çok ilginç bir çelişki ortaya çıkıyor. Bir yanda kesinlikle güvenli garantisi, diğer yanda ise metnin farklı bir bölümünde yer alan bu üstü kapalı uyarı. Bu ifade sanki tüm o garantilere rağmen nihai sorumluluğun yine de kullanıcıda olduğunu hatırlatıyor gibi, sizce de öyle değil mi?
Peki tüm bu vaatler, uyarılar ve çelişkiler ışığında bu hizmeti kullanan gerçek kullanıcılar ne düşünüyor? Servis, sunduğu hizmetin ne kadar etkili olduğunu kanıtlamak için bazı müşteri yorumları paylaşıyor. Gelin onlara da bir göz atalım. Bir influencer olan Zeynep Korkmaz'ın bu yorumu en büyük endişelerden birine hedef alıyor. Etkileşimin sahte veya bot hesaplardan gelme ihtimali. Tıklamaların gerçek profillerden geldiğini ve organik göründüğünü söyleyerek bu korkuyu gidermeye çalışıyor.
Dijital pazarlama uzmanı Ahmet Yücel'in yorumuysa işin daha somut sonuçlarına odaklanıyor. Yani sadece tıklama sayıları değil, bu tıklamaların artan trafik ve satışlar gibi gerçek ticari sonuçlara dönüştüğünü vurguluyor.
Peki, bütün bu bilgileri bir araya getirdiğimizde nasıl bir sonuca varmalıyız? Bu hizmet, dijital pazarlama stratejilerinin neresinde durmalı? Bir kolaylık mı yoksa bir yanılsama mı? İşte analizimizin özeti tam olarak bu. Karşımızda anında sonuçlar vaat eden gerçekten çok cazip bir araç var ama ne ilginçtir ki bu aracı pazarlayanlar bile uzun vadeli ve kalıcı başarının sırrının satın alınmış metriklerde değil, gerçek ve değerli içeriklerle kurulan o organik bağda yattığını kabul ediyor. Bu incelemeden sonra geriye işte bu soru kalıyor. Bedel sadece o fiyat etiketindeki birkaç liradan mı ibaret, yoksa dikkatimizi ve etkileşimimizi bir metaya dönüştüren bu ekonomide ödediğimiz asıl bedel çok daha fazlası mı? Bu sorunun cevabı sanırım size kalmış.